Biz dünyada çekeceğimizi çekelim, ahirette çekmeyelim. Ama başımıza o musibet geldiğinde inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyebiliyor muyuz? Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz diyebiliyor muyuz? Nereden buldu? Ne biçim kadermiş bu? Başlarım feleğin bu çarkına. Allah muhafaza. Bu sözler çok tehlikeli sözler. Hadis-i şerifte görmüştüm. Durrul Mensur tefsirinde, İmam Suyuti'nin tefsiri. Diyor ki Allahu Teala zengini çağıracak. Diyecek ki ya sen niye bana kulluk yapmadın? Ya Rabbi çok malım mülküm vardı, bir vakit kalmıyordu. Efendim bankayla uğraşıyorum. Efendim arsalarla uğraşıyorum, arabalarla uğraşıyorum, işçiyle uğraşıyorum, sigortasıyla ayrı uğraşıyorum, kaskosuyla ayrı uğraşıyorum, onunla uğraşıyorum, bununla uğraşıyorum. Bir de vakit namaz kılamadım. Allah'ımız Süleyman Aleyhisselam çağıracak. Diyecek ki senin bunun kadar malın mülkün var mıydı? Süleyman Aleyhisselam malın mülkü var ya, dünyada kimse bu kadar para görmemiştir daha. Kendi yollarını asfaltı altınla döşeyen bir peygamberdir Süleyman Aleyhisselam. Mesela Süleyman Aleyhisselam devrindeki hayvanlar yerlere biliyorsunuz bevlederler, necasetlerini, dışkılarını yere yaparlardı. Yaptıkları yer altın. Süleyman Aleyhisselam o kadar parası vardı. Allah Teala diyecek ki ya bu Süleyman'ın bu kadar parası vardı aleyhisselam. Bu hiç bana karşı kullukta zayıflık göstermedi, aksaklık göstermedi. Senin bunun kadar mı paran vardı ki sen bana kulluk etmedin? Allah Allah. Hasta kul çağrılacak. Geçen mesela biri sordu bana. Hasta diyor efendim, ben diyor hastayım diyor. Sabah namazına diyor kalkamıyorum diyor. Ben diyor mesul müyüm diyor. Ya bir kere namazın bizim üzerimizden mesuliyetinin kalkması diye bir şey söz konusu değil. Savaşta bile bu namaz kılınacak. Fıkıh kitaplarımızda yerini almıştır. Savaşta namaz nasıl kılınır diye inşallah bir gün anlatırız. Ancak ne zaman düşer bizim üzerimizden namaz? Kafamı dahi oynatamıyorum. Çünkü Hanefi mezhebine göre gözle veya kaşla veya kalple namaz kılınması caiz değildir. Doğru değildir. En kötü kafayla ima ederek namaz kılmamız lazım. E şimdi biz ise başımız ağrıyor. Oğlum başım mı ağrıyor? Kılma kılma yat ya. Bir paralı iç kendine gelirsin. Ya bu böyle annelik babalık olur mu? Çocuğumuzu güle oynaya cehenneme hazırlamak olur mu? Hastayım kılmayacağım. Başım ağrıyor kılmayacağım. Böyle bir şey söz konusu değil. Hasta getirilecek. Allah'ımız diyecek ki sen bana niye kulluk etmedin? Niye namaz kılmadın? Ya Rabbi çok hastaydım. Kafamı kaldıramıyordum. Başımı kaldıramıyordum. Ama kolların çalışıyordu. Ama başın çalışıyordu. Sadece ağrıların vardı. Namazı yine kılacaktın. Veya ufak tefek ağrılar olanlar. Allah-u Teala Eyüp Aleyhisselam'ı çağıracak. Eyüp Aleyhisselam'a diyecekti. Bunun kadar senin efendim hastalığın var mıydı? Eyüp Aleyhisselam o kadar hasta oldu. 8 sene kafasını kaldıramadı. Kendi kardeşleri, arkadaşları kendisini inkar ettiler. Yanına gelmek istemediler. Öyle sıkıntılar çekti. Sonra Allah-u Teala ona büyük bir nimet nasip etti.
Ya sen Eyüp kadar hasta değildin ama o hiç bana şükretmekten vazgeçmedi. İbadet etmekten vazgeçmedi. Sen onun kadar hasta değildin. Sen niye ibadet etmekten vazgeçtin? Atın bunları cehenneme. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Dolayısıyla başımıza bir musibet geliyorsa aslında bu bize bir derstir. Bu bizim için bir avantajdır. Mesela bir insan hasta olduğu zaman diyor ki 40 defa la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin derse iyileştiğinde Allah onun bütün günahlarını affeder. Anasından doğmuş olduğu günkü gibi tertemiz 0 kilometre yürümeye devam eder diyor. Bütün günahları affolunur. İyileşmez, vefat ederse Allah ona şehitlik makamı nasip eder diyor. Hasta olduğunda. Hastalık kadar yani yatalak hasta oldun ama dünyada temizleniyorsun. Biz dünyada çekeceğimizi çekelim, ahirette çekmeyelim. Ama başımıza o musibet geldiğinde inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyebiliyor muyuz? Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz diyebiliyor muyuz? Nereden buldu? Ne biçim kadermiş bu? Başlarım feleğin bu çarkına. Allah muhafaza. Bu sözler çok tehlikeli sözler. Niye beni buldu? Efendim kafasını taşlara vuranlar, kendini yerden yere vuranlar, ağıt yakanlar. Bunlar doğru hareketler değildir. Bu zaten bu hadis-i şerifte bir kadın öyle ağlıyor çocuğundan ötürü. O yüzden böyle söyleniyor. Sabır ilk gösterdiğin andadır. Başına musibet geldi. Sümme haşa Allah-u Teala'ya karşı isyanda bulundun, küfürler ettin. Niye beni buldu? Böyle kader mi olur dedin falan. 5 gün sonra kaderimizde varmış. Ha, tövbe olarak yerine geçer ama ilk o anda öğretmeliydin, yapmalıydın. Çocuklarına da böyle öğretmeliyiz. Ve o anda sabır göstermeliyiz. Ne diyecekmişiz hiç unutmayalım. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Bu inançla yaşamamız lazım. Ve başımıza musibet geldiğinde böyle söylemek lazım. Mesela biz arada buradaki kardeşlerimizle de halı sahada maçlar oynuyorum ben mesela. Arada işte adam geliyor bacağıma vuruyor falan. Ayağım acıyor, yere yatıyorum falan. Bazen de tam yeneceğim zaman efendim kalkmak istemiyorum. Ayağım acıyor, harbiden vuruyor ama normalde o kadar acımıyor ama biraz yatıyorum yerde bilerek dakika geçsin de kazanalım diye. Ondan sonra orada yatarken orada diyorum ki inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Çünkü biri ayağıma vurmuş. Ayağım acıyor da. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Millet de şaşırıyor. Ulan halı sahaya gelmişiz, bu manyak deli ne diyor lan bu falan. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Ne oluyor falan. Olur mu ya? Belki ayağım kırılabilir. Efendim burama bir yara geldi. Kramponun altı gelmiş. Ne yapacağım? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Bu musibettir çünkü. Millet şaşırıyor. Aslında olması <laughs> gereken bu. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya, deli olunmadan veli olunmaz diye. İnsanlar bize deli diyecekler ama öğrenecekler. Ne diyorsun sen kardeş? Diyorum ki Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Bir şey demiyorum. Ayağıma vurdun. Musibet. Günahlarımıza kefaret olur çünkü spor yapıyoruz hoş. Yani haram işlerle meşgul olmuyoruz. Haftada bir defa, iki defa, bir saat ter atıyoruz. Hepten de kendimizi gençlerle birlikte eve kapatmıyoruz. Dolayısıyla her yerde bunu söylemek lazım. Halı sahalarda normalde küfür meşhurdur. Biz küfrü zelil edeceğiz ve doğru olanları meşru yaptığımız işlere taşıyacağız.
Ve biz bu işi değiştireceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldi. Bütün o süre gelen adetleri ortadan kaldırdı. Hiç ummadık şeyler yaptı. Efendim, faizi haram etti. Haremlik selamlığı ortaya koydu. Millet şaşırdı. Şimdi mesela biz de öyle işler yapacağız ki insanlar şaşıracaklar. Ya bu devirde adam halı sahada küfür etmiyor da inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyor. Ne biçim adam ya falan. Ama bizden göre göre bu sistem değişecek. Sövmeyi bırakacağız. İyi insanların hasletlerini taşımaya bakacağız. Allah cümlemizi muvaffak eylesin. İnşallah Rahman. Elhamdülillahi Rabbil alemin.